Arkadaşlar, Ankara Tarcanlar'dan Şevki ben, merhabalar. Ya bu Türkiye'de neler gördük, neler yaşadık otomotiv sektöründe. Ekspertiz yaparken karşılaşmadığımız, yani görmediğimiz, şahit olmadığımız olay kalmadı. Bakın bu bambaşka seviyede bir araç arkadaşlar. Aracımız on üç bin kilometrede. Aracımızın ilk sahibi showroom arabası olarak aracını alıyor, ekspertize götürüyor. Ekspertizinde hatasız, boyasız, orijinal olarak rapor veriliyor. Raporu bize gösterdi. Raporumuzu gördük. Biz nelerle karşılaştık hemen onlardan bahsedeyim. Bakın arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz ön tampon demiri. Renk olarak görüyorsunuz. Aracımın kendi rengi. Hatasız, boyasız, tamponlarına varıncaya kadar orijinal. Ama aracın tampon demiri kırmızı olarak bunu üretim fabrikasında usta ya eşiyle tartıştı, ya psikolojik sorunları vardı, ya da arabanın üretim esnasında gri ön tampon demiri kalmadığı için ustam bu tampon demirini getirdi, bu arabaya taktı. Onun haricinde yine firmamız, kurumsal bir firma, ekspertisini yapmış. Bütün parçalarda ayar, sökme, takma vesaire olmadığını yazmış. Bakın arkadaşlar, bizzat raporu kendi gözümüzle gördük. Görmüş olduğunuz gibi bu iki civatanın bile bilgisi verilmemiş. Şimdi sosyal medyada bazen farklı olaylarla karşılaşabiliyoruz. Prim yapmaya çalışan insanlar var. Şimdi arkadaş diyor ki bunu buraya siz mi koydunuz? Abi bunu buraya biz koyduk. Görebilirsin bak. Profesyonel bir işçilikle Tarcanlar tarafından ön tampon demiri oraya konuldu. Yarın bir gün bunun da videosunu çek. Bekliyoruz senden. Bu işi şovmenlik aşamasına getiren arkadaşlar daha arabanın hangi parçasında ayar olup olmadığını göremeyecek seviyede arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Çağırdık, müşterimizi gösterdik. Dedik her şeyle karşılaştık ama bu Türkiye'de ilk. Gerçekten ilk arkadaşlar. Arabanın ön tampon demiri kırmızı. Arabamız hatası boyası orijinal bir araç. Ee, görmüş olduğunuz gibi yorumu da artık sizlere bırakıyorum. Selametle Ankara Tarcanlar'dan hepinize iyi günler.